Merhaba arkadaşlar. Benim adım Yasin. Bugün sizlerle server tanıtacağım. Server benim değil ama çok güzel server. Spawn noktası burası arkadaşlar. Böyle şurada zırhçı, şurada örs, şurada ench, şurada istek var, şurada market. Burası e, simyacı, yemek. Şurayı bilmiyorum arkadaşlar. Ee, sonra arkadaşlar warp'lara gidelim. Warp, warp lapis, lapis. Ee, warp lapis burası arkadaşlar. Ben burada çok event yaptım. Gece görüşü alınıyor şuradan. Böyle. Burası çok güzel. Server da çok güzel arkadaşlar. Böyle server, e, lapisleri böyle yazıp böyle yazıp enterlıyorsunuz. Siliyor. Göstereyim şimdi size. Kazmam yok. Bir dakika. Gördüğünüz gibi adam salak gibi lapis lazuli atıyor bana. Nereye git lan? Arkadaşlar böyle yapanı hiç sevmiyorum. Bakın beş tane e, dur şunları da alayım da. Arkadaşlar beş tane e, gelmişti. Sonra buradan topladım da on dört tane oldu. Sell lapis yazdım. Sattım arkadaşlar. Bu serverda bu kadar tanıtacağım arkadaşlar. Uzun yapmaya gerek yok. Uzun yapınca server işte server demişim. Video çok uzun süre yüklen yüklenemiyor. İşte yüklenemeyebiliyor. Söyleyemedim arkadaşlar. Kusuruma bakmayın, özür dilerim. Bu videoda bu kadar.